Sevgili Tamer Levent,
Sevgili Nurduran Duman.
sistemin sanatı olur mu? Sistem sanatı diye bir şey düşünebilir miyiz?
Oo. Hem de harika olur. Yani tabii bak şimdi bir yani bir sistem kurmak demek, bu sistemi e, yaşatması için, verimli olması için, e, insanların bu sistemden yararlanabilmesi için ve e, tabii ki insan odaklı, insanı ortaya koyarak, insanın lehine bu sistemi programlamak gerek. Şimdi biz mesela bir takım insanlara zaman zaman kızanlar oluyor değil mi mesela? Kafasız, e, hiçbir şeyden anlamıyor, e, cahil falan diye. Şimdi ben burada e, sistemsizliği görüyorum bu tür eleştirilerde, değil mi? İnsanların derhal birilerini suçlayıp birilerini kötü bir pozisyona düşürmelerinde sistemsizliği görüyorum. Çünkü yani hani İbrahim Tatlıses bir laf söylemişti. Urfa'da e, bilmem ne üniversitesi var da gitmedik.
Oxford'da.
Oxford var, Urfa'da Oxford var da gitmedik mi dedi. Evet. Şimdi bu lafta güzel bir yan var. Yani bu da bir sistemsizlik eleştirisi esasında. Bu Urfa'da Oxford vardı da gitmedik mi? Lafı bir sistemsizlik eleştirisi değil mi? Çünkü biz çok çabuk bir takım insanları küçümseyerek kendimize önemli olma sanki ortamı yaratmış gibi hissediyoruz kendimizi.
Tembel olma hakkı da veriyoruz bu arada. Biz iyiyiz ya, biz iyiyiz.
Tembel olma hakkı da. Evet.
Her şey yolunda bizim açımızdan. Bir şey yapmaya gerek yok.
Evet. O zaman ben üstünüm, diğer ben benim dışındaki herkes rezalet, değil mi? Şimdi bu da bir az gelişmişlik. Tabii az gelişmişlik ne demek? Az sistemsizlik demek. Az sistemsizlik ne demek? Toplumun ve bu ülkenin gelişmesi için topluma, insana yatırım yapmamak. Şimdi eğitim sanatı diyorum ben zaman zaman. <coughs> Zaten eğitim sanattır bence. <clears throat> Çünkü amacı bellidir, hedefi bellidir. Ve bu amaçla yani insanları neden eğitmeliyiz biz? Gelecek kuşaklar olarak hayatın her seferinde daha iyileştirerek, çağdaş gelişmeleri takip ederek yenilenmesi için değil mi? Ve insan lehine bir anlayışla e, onlar da kendi yaşamlarını ve sonra kendilerinden sonra geleceklerin yaşamlarını düşünsünler ve planlasınlar diye.
Ama şimdi böyle bir şey yok gibi sanki bakıyorsun. Çünkü hani gelecek, gelecekte kimler e, bu ülkede etkili olacak? Kimler sistematik olarak bu ülkenin daha e, gelişmiş ülkeler standardına yükselmesini sağlayacak diye düşündüğün zaman tuhaf şeylerle karşılaşmamız da söz konusu olabiliyor. O zaman burada bir sanattan e, eksik kalma yanı ortaya çıkıyor. Düşünce biçimi olarak, ifade biçimi olarak, değerlendirme biçimi olarak. Bu nedenle ben diyorum ki insanları küçümsemek yerine insanların daha fazla gelişebilmelerini özendirmek, bu özendirmeyi, bu özendirme sonrasında onların ulaşabilecekleri yapılar kurmak ve bu yapılara onların başvurmalarıyla e, onların daha iyi gelişmelerini ve kendi içlerinde saklı olan sanat kavramını yaşamın içinde arayıp bulmaları ve kendilerini bu şekilde geliştirme farkındalığına ulaşmaları gereken bir sistem olmalıdır diyor. Değil mi? Eğer böyle bir sistem ve bu sistemin bir teması, bu sistemin teması da sanata evet olmalı. Değil mi? Sanata evet sistemi olmalıdır mesela. Çünkü sanata evet sistemiyle ayrıntılarıyla insanın nasıl gelişeceğini iyimser bir şekilde, ona katkıda bulunacak bir şekilde planlama imkanına sahip olabiliriz. Ama böyle bir sistem ve böyle bir temamız olmazsa her şey yüzer gezer bir durumda kalır. Bu yüzer gezerlik içerisinde bir türlü sanki hiç kimse görevini doğru yapamıyor gibi bir durum ortaya çıkar ve olması gerektiği yapamıyor gibi bir durum ortaya çıkar. Ama bunun eleştirisi polemik düzeyinde, yani tartışma kayıkçı kavgası düzeyinde, geçen haftalarda konuştuğumuz şeyi tekrarlayayım. Tartışma kayıkçı kavgası düzeyinde yapılırsa buradan bir çözüm de çıkmaz. Bir sonuç alınmaz. Oysa nettir, her zaman söylediğim bir şey, bir şey. Tahlil, teşhis ve tedavi, değil mi? Bizim durumumuz ne? Ne yaşıyoruz? Bugün on milyon insan işsiz deniyor. Belki de daha fazla. Peki pandemi bittiği zaman bu on milyon insan anında iş mi bulacak? Yok, hayat değişiyor bir kere. O zaman derhal buna yönelik bir planlama yapılması gerekir. Ve bu on milyon insanın nasıl istihdam edileceğine dair belki yeni E, branş eğitimleri, güncel, yani onların bilgilerini güncelleme eğitimi ya da e, vasıfsız elemansa onlara vasıflandıracak sistemler kurulmalı ve önümüzdeki gele, gelecek yıllarda bu on milyon insan, onların çocukları ve onların çocuklarının geleceklerine doğru bir miras bırakılmalı diyor. Dolayısıyla evet, sistem sanattır.
Çok teşekkür ederim. O zaman ne diyoruz? Bugün e, bu kaydı burada tamamlayalım. Ne diyoruz?
Tabii ki sanata evet diyoruz.
Sanata evet.
Evet.